Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, TRT Radyo 1'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknoloji ve dijitalleşmenin hayatlarımıza etkilerini her hafta bir başka konuyla ele almaya devam ediyoruz. Bu hafta genelde afet, özelde deprem gibi acil durumlarda bizler için çok kritik olan tapu, sağlık, sicil gibi verilerimizin nasıl korunması gerektiğini konuşmak istedik. Stüdyomuzda çok değerli bir konuğumuz var. Bilişim ve İnovasyon Derneği Başkanı Mehmet Fatih Zeyveli. Fatih Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şeref verdiniz.
Davetiniz için de teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Bu konuyu konuşmaya çalışacağız ama öncesinde her hafta olduğu gibi Dijital Türkiye ekibinin Ayşe Torun'a bağlanacağız ve kamunun hizmetlerinden dijitalleşmiş olan bir servis hizmeti biz dinlemiş olacağız. Kendisi telefon attığımızda. Ayşe Hanım,
Bilal Bey, iyi yayınlar.
hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim.
Söz sizde efendim.
Bilal Bey, bu hafta size çok kıymetli bir hizmetten bahsedeceğim. Biliyorsunuz dijitalleşmenin en önemli kalemlerinden bir tanesi de mali hizmetler. Uzun süredir E-Devlet Kapısı'nda entegre bir hizmetimiz vardı. Gelir İdaresi Başkanlığı ile yapılmış bir çalışma sonucunda entegre edilen bir hizmet. Vergi borcu ödemelerine ilişkin alındı belgeleri, vergi borcu ödemeleri ve vergi borcu sorgulama hizmetleri. Bu hizmetler gerçek kişi için sunulan hizmetlerdi. Bir süredir çalışmalarımız devam ediyordu ve artık E-Devlet Kapısı'nda bu hizmetlerin tüzel kişiler için olan versiyonlarını da sunmaya başladık. Firma adına, yetkilisi olunan firmalar adına kişiler Gelir Dairesi Başkanlığı bünyesinde bulunan borç bilgilerini görüntüleyebilecekler, ödeme yapabilecekler ve hatta dahi alındı belgelerini temin edebilecekler.
O zaman şöyle anlıyorum. Kişisel olarak girdiğimiz E-Devlet'e, E-Devlet kapısına kendi adımızın olunan şirketleri görüntüleyeceğiz ve o şirketlerle ilgili vergi borcu veya işte ödemesi yapacağız.
Evet.
Doğru mu anlamışım?
Bu aynen öyle ama bir parçası daha var. Bu olayın bir tarafı. İkinci tarafı, siz şirketin sahibi olmayabilirsiniz.
Hı hı.
Ama Ticaret Bakanlığı aracılığıyla Mersis tarafından o şirket adına yetkilendirilmiş kişi olabilirsiniz.
Tabii buna da imkan veriyor.
Şirket adına da bu işlemleri yapabileceksiniz.
Aa, süper.
Aynen.
Süper. Emeklerinize sağlık.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkürler. Evet, Dijital Türkiye ekibinin Ayşe Torun'dan yepyeni bir hizmeti dinlemiş olacağız. Yeni katılan dinleyicilerimiz vardır. Bilişim ve İnovasyon Derneği Başkanı Mehmet Fatih Zeyveli stüdyo konuğumuz, canlı yayında beraberiz. Kritik verileri konuşacağız. Özellikle acil durumlarda, genelde afet, özelde deprem gibi. Ama şöyle başlayalım mı? Kritik veri nedir? Bu tanımla başlamak, belki çerçeveyi çizmek, örnekler vermek daha kıymetli olacaktır.
Tekrardan merhaba. Şimdi kritik veri kurumdan kuruma, aslında kişiden veri kişiye de değişir. Yani çok örnek verirsek mesela bir bakkal için veresiye defteri kritik veridir. Onun kritik verisidir. İşte bir öğretmen için sınavda soracağı soru kritik veridir. Sınav yapılana kadar. Veya bir firma için borç ve alacak firm bilgisi kritiktir. Doktor için hastanın verisi mesela psikiyatride daha kritiktir bu. Veya işte bir ihale içinde işte muammen bedel bilgisi kritiktir. İşte ihaleye giren firma için vereceği teklif kritiktir gibi.
Kritiktir.
Ama biz bunu tanım olarak yaparsak tanımda şunu diyoruz. Bir veri düşünün. Bu verinin başına bir şey geldiğinde eğer büyük bir zarar oluşuyorsa veya bir başarıyı engelliyorsa buna kritik veri deniyor. Bu şimdi bir verinin başına ne gelir diye düşündüğümüzde de aslında veri güvenliği üç başlıkta değerlendirilir. Bir tanesi mahremiyet, ikincisi bütünlük, üçüncüsü erişilebilirlik. Mahremiyet yani verinin başına bir şey gelmesi, veri sızabilir, çalınabilir. İşte diyelim ki ihale bedeli bilgisi kritik bir veriydi, çıktı. Bu bir mahremiyet şeyde. Özellikle işte kişisel mevzu, kişisel veriyle beraber veri mahremiyeti kavramı konuşuluyor şu an. Onunla beraber işte verinin gizliliği bir başlık. İkincisi verinin bütünlüğü, bozulmaması. Hani biz dedik ki işte 100 bin lira borcum var dedik. Biri oraya bir sıfır koydu. Verinin bütünlüğünü bozdu.
Başı sonu ortasında bir değişiklik olmayacak.
Ondan sonra Üçüncüsü de erişilebilirlik. Hani aslında hani siber güvenlikle ilgili biliyorsunuz bir sürü yaşanan sorun bununla ilgili. İşte bir bankanın birkaç gün verilerine erişilemedi. Ne? İnsanlar işlem yapamadı veya hani deprem zamanı da yaşanan sorun orada birçok veriye erişilememişti.
Tabii. Büyük kaos.
Hangi binada kimler var bununla ilgili bir veri lazım mesela ama sistemler kapalı. O yüzden erişilebilirlik de hani veri ihlallerinden biri olarak değerlendiriliyor. Bu üçü olarak değerlendirdiğimizde kamuya gelirsek, yani kamuda veya işte kamu kurumlarında kritik veri nedir dediğimizde bununla ilgili bizim Dijital Dönüşüm Ofisimizin güzel bir çalışması oldu. Bilgi ve İletişim Güvenliği Rehberi diye ve bütün kamu kurumları da buna uyumla ilgili bir zorunlulukla ilgili çaba sarf ediyorlar. Bu hem kişisel verileri tanımlıyor hem de bunları nasıl koruyacağınızla ilgili yol gösteriyor. Bir yol haritası çıkartıyor.
Burada bir rehber ondan sonra, ama bu rehbere uyum zorunluluğu geldi.
Rehber.
Önce genelge çıktı 2017'de. Sonra rehber çıktı, sonra denetim rehberi çıktı, sonra denetçi firmalar çıktı bununla ilgili.
Bahsettiğimiz kritik veriler nasıl korunmalı, nasıl tutulmalı, düzenlenmeli?
Evet, evet. Evet, bununla ilgili bir rehber çıkarttılar. Şimdi
Bu arada dipnot olarak söylemekte fayda var sanırım. Biz fiziki verilerden bahsetmiyoruz. Onlar da biz dijital verilerden bahsediyoruz bu programımızda.
evet, evet, evet. Dijital veriler için bir verinin kritik olup olmadığını belirlemek için bir sınıflandırma kriteri belirledi Dijital Dönüşüm Ofisi kamu için. Dedi ki biz etkilenen kişi sayısına göre, işte toplumsal sonuçlarına göre, kurumsal sonuçlarına göre, sektörel etkilerine göre ve bağımlı olduğu varlıklarına göre bir puanlayacağız dedi. Bunun bir puanlama mantığı var. O puanlamaya göre belli bir puanın üzerindekiler işte birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye diye ayrılıyor ve her birinin tedbiri de farklı rehberde.
Farklı.
İşte sonuçta hani işte bir verinin kaybı toplumu etkiliyor. Ondan sonra işte kişiyi etkiliyor, sektörü etkiliyor, firmanın kendisini etkiliyor, prestijini etkiliyor. Bunlara bakarak biz verilere kritik diyoruz.
Bu rehber açık mı?
Bilişimin... Hı?
Bu rehber açık mı? Biz de ulaşıp bakabiliyor muyuz?
Tabii tabii. Rehber açık. Direkt Dijital Dönüşüm Ofisi'nin web sitesinden bakılabiliyor.
Şimdi web sitesinden bakılabilir. Hı hı.
Gerçekten çok güzel bir çalışma. Yani Türkiye bazı standartlardan yararlanarak oluşturulan bir çalışma ama iyi bir çalışma. Burada erişilebiliyor. Bir yol haritası oluşturulmuş. Bu yol haritasının bazı faydaları da var ama daha almamız gereken de yol var.
Hı hı. Evet, tabii her işte olduğu gibi özellikle afetlerde öncesinde yapılacak çok iş var ve sonrasına göre daha faydalı yani. Afet olduktan sonra yapılacak şeylerin başarı oranı da düşük hem de sınırlı ama öncesinde daha çok yapacak şey var.
Evet.
O zaman tanımımızı yapmış olduk aslında kritik veriler nedir diye. Dijital verilerden bahsediyoruz ve kamunun özellikle işte tapu, sağlık, bu örnekleri verdim ama doğru örnekler değil mi? Hani bunu çeşitlendirecek olursak tapu kayıtları, sicil kayıtları, sağlık kayıtları, Nüfus İşleri Müdürlüğü'nün kayıtları gibi veriler aslında kritik verilerimizdir kamu anlamında.
Evet, belediyedeki kayıtlar, işte imar kayıtları, işte vergi kayıtları gibi birçok şeyler kritik veriler.
Belediyedeki kayıtlar. Hı hı. Hı hı. Ve bir kurum bu rehber ışığında da sizin tecrübelerinizden de istifade edebiliriz. Bir kurum neler yapmalı bu verileri deprem öncesinde, afet öncesi, yangın da olabilir, sel de olabilir, korumak için hangi tedbirleri almalı?
Şimdi rehber de hani bununla ilgili şeylerden çok bahsediyor ama çok özel, ben kişisel olarak da baksak, benim de atıyorum maillerim kritik diyelim ki şeyde.
Başlıklar halinde.
Kişisel olarak baktığımızda iki temel kavram geliyor. Bir tanesi yedekleme.
Yedekleme.
Yani her halükarda bir şeyin başına bir şey gelebilir. Bu hani felaket öncesi dediğimiz. İkincisi felaket senaryosu diye bir kavram var.
Ne demek felaket?
Şimdi aslında felaket ne diye dediğimizde bu sadece deprem olması gerekmiyor felaket dediğimizde. Şimdi geçmişteki örnek felaketlerden bahsedersek mesela bir tane disk arızalandı hastanenin birinde, depolama sisteminin diski. Hiçbir sunucu çalışmıyor, hasta alamıyor, medula sistemine bağlanamıyor, hiçbir şey yok. Bu bir felaket.
Bu da bir felaket değil mi kendi içinde?
Evet, tek bir disk kendi içinde bir felaket. Veya biri gidiyor bir dosyayı yanlışlıkla siliyor. Hani bu bireysel kişi hatası, bu da bir felaket şeyde. Veya bir kurumda, büyük bir kurumda mesela CryptoLocker bulaştı. Hiçbir veriye ulaşamıyorlar. İşte CryptoLocker bulaştıran korsan 3 milyon lira para istiyor. Bu da bir felaket şeyde.
Bir virüs buluş diyelim, bulaştı. Evet, diyelim mesela.
Ama deprem de bir felaket. Yani yaşadığımız deprem de bir felaket.
Evet.
Bu felaketlerde, hani bu felaket senaryosu dediğimizde günün birinde biri dosyayı silebilir, diskin biri arızalanabilir veya bir deprem olabilir.
Yangın olur, sel olur.
Sel olur. Şeyde de sel olmuştu hatırlarsanız, yani bu Basın Ekspres'te o bölgede GSM'ler çalışmadı.
Evet, İstanbul'da.
Hani o da bir felaketti. Burada bu başımıza geldiğinde ondan sonra ne olduğu ile ilgili bir senaryo çalışılıyor. Bu bir yöntem olarak çalışılıyor. Şimdi
Tatbikat gibi düşünebiliriz aslında. Bir başımıza gelmeden bir tatbikat, simülasyon yapmamız lazım.
evet, burada birinci öncelik aslında sınıflandırma. Hani sınıflandırma, şimdi diyelim ki bir kurum düşünün. Bir sürü veri tutuyor. Personelin ayakkabı numarasını da tutuyor şey için, hediye verecek bayramda mesela. Bu kritik bir veri değil. O yüzden benim neyin kritik neyin kritik olmadığını bir sınıflandırmam lazım. Bu sınıflandırmada ciddi bir eksiğimiz oluyor genelde. Bu sınıflandırmadan sonra kritik olanlarla ilgili riskleri belirlemem lazım. Şimdi ben şunu çok rahat yapabilirim. 3 bölgeli bir yapı kurarım. İşte Ankara, İstanbul, bir de yurt dışı 3 bölge ve benim sistemim biri aşağı inse, ikinci aşağı inse bile üçüncü yerden çalışmaya devam eder.
Evet, sizin tabirinizle aşağı inmek diyorsunuz.
Hiç kesintisiz.
Yani bir başına bir şey gelirse o verilerin.
Evet, başına bir şey geldiğinde hiçbir şey olmadan sistem hiçbir kesinti yaşamadan devam edebilir. Ama bunun maliyeti.
Buna yedekleme mi deniyor?
Bu şey işte lokasyon yedekleme deniyor veya işte çok noktadan çalışma deniyor ama bunun maliyeti çok yüksek.
Çok yüksek yani.
Yani her yerde bunu yapamazsınız. O yüzden biz mesela başımıza bir şey geldiğinde sistemlerin ne kadar kapalı kalmasına razıyız. Bu hastane için 5 dakikadır. Mesela Kızılay için kan diye bir sistem var. Hani hastaneler kan talebinde buluyor. Buranın hiç kesilmemesi lazım.
Lazım.
Ondan sonra. Ama Kızılay'ın içeceğiyle ilgili bir şey var mesela. Orada işte biz yarım saat kesintiye razıyız. Başka bir...
Tapu kayıtları için 2 gün mesela anlaşılabilir bir şeydir gibi.
Evet, anlaşılabilir bir şeydir gibi.
Tabii anladım. Tamam.
Burada şeyin hani her bir varlığın kritiklik seviyesine göre ne kadar risk var, bu riski ne kadarına katlanabiliriz gibi bir çalışma yapıyor. Sonsuz para harcarsınız, hiçbir risk kalmaz ama kaynaklarımız da kısıtlı olduğu için bizim bir sınıflandırmaya ihtiyaç var. Verileri kritikliğine göre. Sonra burada risk belirleme ile ilgili bir çalışmaya ihtiyaç var. Hangisinin başına ne gelirse ne olur, bunu ne kadar katlanırım diye. Sonra risk azaltma ile ilgili bir çalışma yapılıyor. Yani risk azaltma da ya ay ben bunun yedeğini dışarıya almamışım. O zaman bunun yedeğini dışarıya almak için şöyle bir şey yapmam lazım. Şöyle bir teknoloji almam lazım veya akşamları toplayacağım, şöyle yapacağım falan gibi bir riski görünce orada azaltma ile ilgili kolay yöntemler buluyorsun. Bazı yerlerde risk kabul oluyor. Diyoruz ki ha, bu böyle olduğunda biz 2 gün kapalı kalmasına razı, 2 gün sonra zaten yedekten dönüyoruz. Ama bir hastanede bunu diyemiyorsun ya ben hasta almayacağım gibi.
Diyemezsiniz.
O yüzden bu tür bir felaket senaryosunun önceden çalışılmasına.
Kabaca bahsettiğiniz şey planlama aslında.
Evet, kesinlikle.
Planlamayı yapmamız gerekiyor. Okey.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bu planlamayı yaptıktan sonra onunla ilgili çözümleri geliştirmemiz lazım. Yedekleme bir tanesi bunlardan. Evet. Bulut teknolojiler değil mi?
Evet.
Belki bir çözüm. Başka nasıl sıralayabiliriz bu bir kurum için kamu? Örneğin bir belediye, var olan belediye binası yıkıldı depremde veya hasar aldı. Verileri tuttuğu cihazlar nasıl korunabilir? Hangi çözümler olabilir?
Şimdi yedekleme önemli bir başlık. Şimdi bununla ilgili aslında bazı regülasyonlar ve standartlar var. Şimdi regülasyonlar, ben hep söylüyorum. Tecrübe aktarımı aslında.
Tecrübe.
Şimdi bir regülasyon var ISO 27001 diye. Orada diyor ki yedekten geri dönmeyi test et diyor mesela. Çünkü birileri yedek aldığını zannetmiş, sonra geri dönememiş. O yüzden bu regülasyonların getirdiği işte DDO'nun yapmış olduğu bir rehber çalışması da aslında bir regülasyon çalışması. Bize bir tecrübe aktarımı var şeyde. Burada yedekleme bir mesele. Şimdi felaket kurtarma merkezi diye bir kavram var. Siz var olan sistemlerinizin bulunduğu yerin dışında bir yerde, aynı yerde olmayacak bir şekilde ikinci bir lokasyon tutuyorsunuz. Buna FKM deniyor. Felaket kurtarma meselesi deniyor. Bununla ilgili de senaryo, bu senaryonun içinde o.
Verilerinizin yedeklerini orada mı tutuyorsunuz?
Evet, verilerin bir yedeği de dışarıda duruyor. Yani birçok kamu kurumunun işte kendi sistemlerinin olduğu yer var. Kendi içinde ya da işte bir veri merkezinde. Bir de o veri merkezinde olmayan, kendi içinde olmayan ayrı bir yerde, bir yerde daha var. Şimdi bu demin de dedim ben ille deprem olması, sel basması gerekmiyor. Orada biri yanlışlıkla veriyi sildi hiç hani ya da o binada elektriksel bir sorun oldu.
Doğru.
Yine dışarıda bir şeye ihtiyaç var. Şimdi bu standartlarda bir tanesi de TIER diye bir standart var. Veri merkezleri standardı. Bu veri merkezleri standardı da veri merkezinin ayakta canlı kalmasını sağlıyor. İşte bu veri merkezi standardı diyor ki elektriği iki ayrı ilçeden getireceksin mesela diyor. Veya iki tane klima sistemin olacak diyor. İki tane UPS sistemin olacak. İki tane jeneratörün olacak diyor şeyde. Bunları organize eden bir şey var. Bu standardın içinde mesela kontrollerin içinde jeneratörün mazotu var mı yok mu diye bir kontrol başlığı var. Hani her şeyiyle kontrol eden standartlar. İşte bu standartlarla beraber bir veri merkezleri kuruluyor ve bu veri merkezlerinin de bir felaket olduğunda da işte yedek veri merkeziyle beraber hizmet vermesi sağlanıyor. Bununla ilgili hem yöntemler var hem standartlar var.
Ne kadar önemli.
Uyulursa daha az zararla çıkılabilir.
Çok önemli. Şimdi bugüne geleceğim. Vaktimizi de iyi kullanmak istiyorum. Bilişim ve İnovasyon Derneği Başkanı Mehmet Fatih Zeyveli ile beraberiz. Afetlerde kritik verilerin nasıl korunacağını, korunması gerektiğini konuşuyoruz. Geldik bugüne. Diyelim ki de işte bir felaket yaşadık. Örneğin işte Kahramanmaraş merkezi felakette veri merkezlerimizde hasarlar oluştu veya problemler oluştu. Burada neler yapılabilir? Geriye dönük veya böyle bir senaryo var mı kurumlarımızda?
Şimdi hani Bilgi Rehber Nisan sonuna kadar bütün kurumların bununla ilgili bir denetimden geçmesini istiyor. Bununla ilgili güzel bir çalışma. Bölgedeki hani deprem sonrası hani bilişim verilerinde kritik verilerle yaşanan sıkıntılarla ilgili bir detaylı çalışma henüz olmadı ya da tamamlanmadı. Ama bazı şeyleri duyuyoruz. İşte bina inmiş bir kamu kurumunun içindeki verileri işte yedekten ayağa kaldırmaları uzun sürüyor. Atıyorum hani oradaki verilere ulaşmak uzun sürüyor.
Hasar gören bir makineden verileri kurtarmak mümkün mü?
Şimdi yedekten dönmek her zaman daha kolay oluyor. Hasar gören makineden de verileri kurtarma ile ilgili bazı yöntemler var. Hani işte disk kurtarma, veri kurtarma falan gibi. Ama genelde dönüşler düşük oranda oluyor.
Düşük oranda oluyor.
Ama kritik birçok hani bununla ilgili firmalar da var. Birçok veriler kurtarılmaya çalışılıyor ama temelde hani yedek çok önemli bir yerde duruyor şeyde. Hani bölgede bir takım kesintiler oldu ama bölgedeki veri merkezlerinde çok ciddi sorunlar yok bizim bildiğimiz. Hani burada hizmet veren çünkü o veri merkezleri standarda göre dizayn edilirken deprem etkisi falan da planlanıyor veya işte yedekli bütün sistemleri.
Çok önemli.
Ama bölgedeki kurumların İşte özellikle işte bugünün konusu değil ama fiziksel olarak belgelerinde bir takım sıkıntılar var. Dijital verilerin birçoğu merkezi çalıştığı için oradan birçok şeyde kurtardık.
Tığ için oradan kurtardık paçayı belki de. O zaman burada artık dijitalleşmenin bir önemini daha görüyoruz değil mi Fatih Bey? Yani fiziki şeyleri bir önce dijitalleştirmek lazım.
Dijitalleşmenin çok ciddi avantajını var. Bunu herkes görüyor. Yani şeyde özellikle e-devletin falan çok ciddi faydası var, avantajı var. Tabii bir takım güvenlikle ilgili riskleri de var. Ama hani birçok şeyi inanılmaz kolaylaştırdığını hepimiz görüyoruz.
Bu önemli. Burada tabii Türkiye Gov.tr'nin, yani E-Devlet'in de aslında o verileri işte merkezi bir lokasyonda tutması, yedeklemesi, o felaket senaryolarının çalışması, hani depremden az hasarla çıkmak için, bölge için söylüyorum. Tapu, sağlık gibi şeyler, kritik veriler sanırım merkezi olduğu için problem yaşamamıştır. Ama yerelde bazı sıkıntılar vardır belki.
Evet, yerel belediyelerde bazı sorunlar, ufak tefek sorunlar var. Türkiye'de işte mesela noterler dijital merkezi yapıya geçti. Bu da büyük bir fayda çünkü noterlerde de bayağı kritik veriler var. Bunların belki geçmişe yönelik olanlarında ufak tefek sorunlar var deniyor.
Onlarda sıkıntı olabilir.
Ama hani merkezileşme bir avantaj getiriyor, bir yanda da güvenlik riski de oluşuyor.
Riskleri getiriyor.
Orada iyi bir güvenlikle ilgili bir çalışmaya ihtiyaç var.
Optimum bir şey bulmak lazım. Belki bu konuda nasıl yapı hasarı ile ilgili kamu kurumları şeffaflık ve hesap verilebilirlik olarak kamuoyuyla bir şeyler paylaşıyor. Deprem bölgesiyle ilgili de veri hasar durumu ilgili bir rapor belki de hazırlamaları gerekir veya bu konuda kamuoyunu aydınlatmaları gerekir. Siz bilgiler verdiniz, hem gözlemleriniz hem tecrübeniz. Veri merkezlerinde bir şey yok diyorsunuz. Adıyaman, Maraş vesaire.
Bölgede çok fazla veri merkezi yok ama olan veri merkezlerde de çok sorun yok benim duyduğum şeyde. Yine hani dijital yaşananlarla ilgili bir çalışmanın da yapılması lazım. Bunu herkes konuşuyor bölgeyle ilgili.
Son 1,5 dakikada biraz bireysele girelim mi? Bireysel olarak verilerimizi, kritik verilerimizi şahıs olarak afetler için nasıl koruyabiliriz? 1,5 dakikada.
Şimdi
Sizi bulmuşken.
<laughs> yine ben yedekleme diyeceğim. Birçok yedekleme ile ilgili mekanizmalar da var. Özellikle bulut sistemler. Şimdi aslında bulut sistemlerin kendilerinin bulunduğu yerler daha güvenli. Çünkü onlar işte Tier 3 standardında dizayn ediliyor. İşte bütün sistemler yedekli şeyde. Tabii bulut kullanımının zor olduğu kurumlar da var. Yani yurt dışında bulut kamu kurumları kullanamıyor. İçinde kişisel veri varsa kullanamıyor. Hani yurt dışındaki bulutları gibi bir takım riskler var.
Tamam.
Ama biz bireysel olarak kendi işte şifrelerimizi, datalarımızı, verilerimizi işte diyelim ki Çalıştığımız kurgunda tuttuğumuz kritik dokümanların hepsini bir şekilde yedeklememiz lazım.
Bireysel olarak. Bizim için kritik dokümanları.
Her sistemin başına bir şey gelir. Yani bugün gelmez, bir gün gelir. Şunu biliyoruz. Yani adam 11 aylık verisini kaybedip veya işte tez yazmış tezini kaybedip ondan sonra tekrardan ağlayıp sızlayanları ondan sonra görüyoruz.
Çok kötü bir şey. Korkunç. Başa dönmüyor. Evet. Evet, vaktimizin sonuna geldik. Hem kamu hem ticari anlamda hem de kısa da olsa bireysel olarak afetlerde kritik verilerin önemini, nasıl korunması gerektiğini konuştuk. Şeref verdiniz. Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bilişim ve İnovasyon Derneği Başkanı Mehmet Fatih Zeyveli ile beraberdik. Bu programımızın kaydını yarından itibaren YouTube ve podcast kanallarımızda bulabilirsiniz. Haftaya yeni bir konu ve konukla beraber olacağız. İyi hafta sonları. Hoşçakalın.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, TRT Radyo 1'de sona erdi.